Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün musakka yaptım. Arkasına da karnıyarık şöyle arkadaşlar bakın. Soyacakla soydum. Şurasını da şöyle halka yuvarlak. Bakın. Yuvarlak yaparsak yağ çekmez arkadaşlar. Bakın. Bunlar hepsini aynı şekilde yaptım. Bir tane daha yapalım. Gömlek tipinde soyalım. Başını da şöyle yuvarlakça alalım. Şimdi yağ koydum, ısındı. Şimdi kızartalım. Yağ ısındı. Böyle kızarsın. Kışlık dolap için karnıyarık kızartıyorum. Patlıcan çok güzel, çekirdeksiz, yumuşacık. Pamuk gibi patlıcan arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben bu patlıcanları hep yıkadım önce. Süzüldüler. Ee, ben yıkayıp böyle kabuğunu soyuyorum. Tekrardan tuzlu suya batırmıyorum. Çünkü hiçbir faydası yok tuzlu suyun. Tadı da çok güzel oluyor. Sade kabuğunu yıkamadan önce, soymadan önce yıkayın tertemizce. Kurulayın. Sonra da benim yaptığım gibi kabuklarını soyun. Kaşık mı alacağım? Patlıcanları şöyle çevirelim. İkincisi de aynı şekilde kızarsın. Bunlar da çok kızartmayacağım. Çok kızardığı zaman acı oluyor. Pembeleşsin, tamam. Patlıcanlar kızardı. Bakın.
Bunlar kızardı. Son tencerede kızardı. Şimdi poşetliyorum. Beşer tane. Üzerine de beş tane kapya biber dilimlenmiş. Şöyle havasını alarak. Bunların hepsini aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Destek verirseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tam burası arkadaşlar beş tepsili karnıyarık.